Çocukların e, eğitimleri
TURGUTLU Belediyesi, internete erişim sorunu olan kırsal mahallelere yönelik altyapı çalışması gerçekleştirecek. Çalışmalarla birlikte her kırsal mahalleden bir öğrencinin bir yıllık interneti de ücretsiz olarak karşılanacak. TURGUTLU Belediyesi Meclis Salonu'nda kırsal mahallelerin muhtarlarıyla bir araya gelen Turgutlu Belediye Başkanı Çetin Akın, öğrencilerin eğitimlerine kesintisiz devam edebilmeleri amacıyla çalışmalara başlanacağını söyledi. Akın, yapılacak çalışmaların detaylarını da paylaştı.
Aşağı Bozkır, Çatalköprü, Kayrak, Gökgedik, Bozkır, Bozkır Güney Lokasyon Noktası, Güney Dağıtım Noktası, Ayvacık, Dağ Yeniköy, Güney Kuşlar Atlama Noktası, Kuşlar ve Kabaçınar'da şu anda o sorunun halledilmesiyle ilgili bir çalışma başlattık. Altyapısını biz yapacağız. Biraz sonra teknik arkadaşlarımız da bilgi verecekler. Baktırlı, Kayrak ve Kurudere köylerinde de e, ormandan izinlerle ilgili müracaatlarımızı yaptık. İzinleri aldığımızda Baktırlı, Kayrak ve Kurudere köylerimizde de aynı çalışmalar devam edecek. İnşallah kısa bir sürede e, köylerimizdeki internet sorunu hallolmuş olacak.